Sana bana pazarama.
Kargo şablonu nasıl oluşturulur? Satıcı paneline giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede göreceğiniz Hesabım butonuna tıklayın. Bu butonun altındaki Teslimat Tercihleri bölümünden şablonlarınızı görebilir, düzenleyebilir veya yeni bir şablon oluşturabilirsiniz. Yeni şablon oluştur sayfasında yer alan bilgiler nelerdir? Kargo anlaşması türü. Seçime kapalı bir alan olup anlaşmalı kargo ve anlaşmasız kargo olarak iki farklı seçenek sunulmaktadır. Anlaşmalı kargo, Pazarama'nın avantajlı fiyatlarından faydalandığınızı ifade eder. Anlaşmasız kargo, sizin kargo firmaları ile olan sözleşmeniz üzerinden çalıştığınızı ifade eder. Anlaşmasız kargo seçeneği için satıcı destek ekiplerimizle iletişime geçebilirsiniz. Pazarama anlaşmalı kargo fiyat listesi. Anlaşmalı olduğumuz kargo firmaları ile çalışabileceğiniz fiyatların yer aldığı listedir. Şablon adı. Oluşturacağınız şablonun ismini girebileceğiniz alandır. Kargo firması. Çalışacağınız kargo firmasını seçtiğiniz alandır. Birden fazla kargo firması seçilebilmektedir. Kargo firmasıyla lojistik firması aynı anda seçilememektedir. Lojistik firması için ayrı bir şablon oluşturmanız gerekmektedir. Ürünlerin ortalama kargoya veriliş süresi. Sipariş geldiği andan itibaren ne kadar sürede kargoya verileceğini seçtiğiniz alandır. Maksimum 3 güne kadar seçilebilmektedir. Aynı gün seçildiği takdirde operasyon ekiplerimiz tarafından onay verilene kadar aktif olmamaktadır. Özel üretim mobilya ve benzeri kategorilerde 3 günden daha fazla olmasını talep etmek için satıcıdestek@pazarama.com mail adresinden talepte bulunabilirsiniz. Maksimum 10 gün talep edilebilmektedir. Kural seti. Şablonunuzun kurallarını belirleyebileceğiniz alandır. Kural seti eğitim videomuzda tüm detayları bulabilirsiniz. Sevkiyat adresi. Sevkiyatınızı gerçekleştirdiğiniz ve kayıt işlemi sırasında belirttiğiniz deponuzun adresini seçtiğiniz alandır. Birden fazla sevkiyat yapılan deponuz mevcutsa, şablonlarınız üzerinden depo bazlı operasyonunuzu yönetmenizi sağlamaktadır. İade adresi. Sevk edilen ürünlerinizin iade edilmesi durumunda hangi deponuza iade edileceğini seçtiğiniz alandır. Ücretsiz kargo ve barem altı kargo ücreti. Bu butonlar yardımıyla şablonunuza kural olarak tanımladığınız ürün ya da kategorilerden gelecek siparişlerin müşteriler tarafından ücretsiz kargo olarak görülebilmesi ve satın alınabilmesi sağlanmaktadır. Varsayılan şablon olarak ayarla. En az bir şablonunuz varsayılan olarak belirlenmelidir. Birden fazla şablonunuz olduğu durumda bu buton vasıtasıyla değişiklik yapabilirsiniz. Belirlediğiniz kural varsa, kurala uymayan bütün siparişleriniz varsayılan şablon üzerinden oluşturulacaktır.
Şablon oluştururken detaylı bilgi ve destek için saticidestek@pazarama.com mail adresi ya da destek talebi oluşturarak destek hattımıza ulaşabilirsiniz.
Sana bana pazarama.